Yine karlar yağdı gönül dağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Yaz ayında gazel gazel düştü bağıma. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Gürledi bulutlar, yağmadı yağmur. Gözlerim yaşlı da yollarım çamur. Yare gidem dedim dedim, yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Yare gidem dedim dedim, yetmiyor ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? İpek Mehmet yandı aşkın narına. Göz göze gelmedim nazlı yarına. Bunca ömrüm geçti geçti ahu zarınan. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim? Bunca ömrüm geçti geçti ahu zarınan. Kime ne söyleyeyim, kime ne deyim?